Resurrection won't be the death of me. I need a sign from heaven, 'cause I know I still believe. Mesmerized, I can see the prize. Focus on the goal till I get the goal. I'm a living legend, see it in my eyes. Heart of a champion, it's in my soul. Fought through all the pain, now I'm standing tall. So I'm never giving up, I came to win it all. Life prepared me for the fight. When everybody quit, I earned my spot. Am I right? Look, you are.
Bu önemli maça hoş geldiniz. Her iki takımın da muhteşem performansını sabırsızlıkla bekliyoruz. Teknik direktörlerin ilk yarı başlamak üzere. Bir ara pası denemesi. Orada top için gerçek bir mücadele var. Ara pasını iletiyor. Kare pas. Oo, şimdi pozisyonu kaybediyorlar. İyi bir savunma tehlikeyi sona erdirdi. Ara pası gönderiyor. Pas verecek alan arıyor. Oyunu durduran büyük bir müdahale. Ara pası deniyor. İyi bir ara pası. İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var. Direğe vuruyor. Maçın ilk dakikaları tamamlanırken her iki takımdan da umut verici işaretler geldi. Oo, çok yakın. Derine doğru gönderiyor. Topu çaldılar. Yarım yamalak bir müdahale. Muhteşem bir refleksle kaleci olağanüstü bir iş çıkardı. Muhteşem bir kurtarıştı. Topu ileriye taşıyor. Bu bir faul. Sarı kart çıkıyor. Oyuncunun itirazı yok. Böyle bir müdahalede potansiyel olarak harekete geçmek hakemin sorumluluğundadır. Topu kazanma konusundaki tutumları ve kararlılıkları tam not alıyor. Arapaz. Birebir de iyi oynuyor. Kırmızı kart. Bir meydan okuma. Hakemin bir